Bir şey yapacağız. Şaka gibi bir şey. Bir dakika, niye dondu? Hı. Bakın şimdi. Kanka birine... <laughs> Arkadaşlar şaka yapacağım. İnşallah güzel olur.
Kime?
Şakayı bok ediyor ya. Hadi cevap ver. Dur, kim yapabilirim başka buradan? Kanka. Birine çok benziyorsun.
Kime? Yolla.
Yapacağım arkadaşlar o şakayı. Elbet birisini yapacağım.
Allah.
<laughs>
Bir de video çektim yazsana ona.
Yok lan, daha bitmedi, dur. Daha şakam burada bitmedi. <laughs> Pardon kanka, kuzenim demiş. Kuzenim.
Ya.
Dur oğlum, şaka bu, şaka, dur.
Ne yapıyorsun?
Dur arayacağım videoda, videoda selam de. <laughs>
Ana.
Devam edeyim mi şakaya? <laughs> Dur dur arayacağım. <laughs> Dur arayayım da. <laughs> Arkadaşlar biraz Skype'ım laktı, kusura bakmayın.
Alo?
Semih.
He.
Videodayız, selam yolla.
Ne videosu lan?
<laughs> Selam yolla, selam.
Ne selam oğlum?
Selam yollayacağım, kapatıyorum videoyu.
Cidden mi videoda videoda mısın?
<laughs>
Çünkü ben de taşak geçtim.
Hadi selam yolluyorum, kapatıyorum videoyu.
Ya kapat. <laughs>